Hipertansiyon yüzyılın hastalığı, özellikle bize başvuran hastalarımızın önemli bir kısmında Saygın Klinik'te sadece muayenede tansiyon ölçümü yaparak bile hastalarımızın tansiyonlarının ilginç bir şekilde yüksek olduğunu gördüğümüz oluyor. Ee, yüksek tansiyon kan basıncımızın on ikiye sekiz olan normal değerlerin üzerinde seyretmesi. Bazı hastalarımızda çok seyrek on üçe dokuz, on dörde dokuz gibi yapabiliyorken bazı hastalarımızda sık sık on sekize on iki, on sekize on beş gibi tansiyonlarda ölçülebiliyor. Yüksek tansiyon olduğunda özellikle alın ağrısı, ensede ağrı, boyunda ağrı, göğüste ağırlık hissi, boyun ağrısı gibi hastalarımız şikayetlerle başvuruyor. Başta böyle bir ağırlık hissi, bir halsizlik, mutsuzluk, huzursuzluk, bunların hepsini yüksek tansiyon atağı yapabiliyor. Yüksek tansiyonun tanısını koymak çok basit. Bir iki ardışık ölçümde tansiyonlarımızın yüksek olduğunu gördüysek hemen holter cihazına bağlanıyoruz. Holter cihazı da yirmi dört saatlik tansiyonları ölçüyor. Biz de doktor olarak o kayıtlara bakıp diyet mi, birli ilaç mı, ikili ilaç mı yoksa tansiyonu tedavi ettiğimiz bazı değişik uygulamalarımız var. Onları mı uygulayacağız? Böbrek damarlarına ses dalgası tedavisi yapıp tansiyonların şiddetini azaltabiliyoruz. Böbreklerin atar damarlarında darlık varsa onları açıp tansiyonları düzeltebiliyoruz. Ya da şah damarlarına bazen botoks uygulaması yapıp tansiyonun şiddetini azaltabiliyoruz. Yüksek tansiyonla ilgili çok değişik tedavi protokolleri var fakat öncelikle yüksek tansiyonun olduğunun farkına varmak lazım. Ailenizde varsa, yakınlarınızda varsa olma riski daha yüksek. Özellikle son dönemlerde kötü beslenme, tansiyonu tetikleyen bir faktör. Sokak yemeklerindeki çeşitli kimyasallar çok şiddetli tansiyon yapıyor. Özellikle cips türü materyaller en yenmeyecek, yani düşmanınıza bile yedirmemeniz gereken şeyler. İşleri yüksek tansiyon yapsın diye sanki tasarımlanmış, lezzet dolu gözüken fakat sinsi sinsi insanları genç yaşta tansiyon hastası yapan ajanlarla marketlerin rafları dolu. O yüzden sokak yemeği yemeyerek işe başlayabiliriz. Ardından da Saygın Kliniğe başvurup tansiyon holterleriniz yapıldıktan sonra da tedavinizi düzenleyebiliriz.